Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. İmrendiğin, öfkelendiğin, kızdığın ya da kıskandığın diyelim. Yani yaşamışlık sandığın, geçmişim, dile dökülmeyenin tenhalığında, kaçırılan bakışlarda, gündeliğin boşu boş ayrıntılarında, zaman zaman geri tepip duruyordu. Ve elbet üzerinde durulmuyordu. Sense kendini hala hayatımdaki herhangi biri sanıyordun. Biraz daha fazla sevdiğim, biraz daha önem verdiğim. Başlangıçta doğruydu belki. Sıradan bir serüven, rastgele bir ilişki gibi başlayıp gün günden hayatıma yayılan, büyüyüp kök salan, benliğimi kavrayıp varlığımı ele geçiren bir aşka bedellendin. Ve hala bilmiyordun sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Anladığındaysa yapacak tek şey kalmıştı sana. Bütün kazananlar gibi terk ettin. Yaz başıydı gittiğinde. Ardından senin için üç lirik parça yazmaya karar vermiştim. Kimsesiz bir yazdı. Yoktun. Kimsesizdim. Çıkılmış bir yolun ilk durağında bir mevsim bekledim durdum. Çünkü ben aşkın bütün çağlarından geliyordum. Sanırım lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu. Yüzündeki kuşkun kedere, gür kirp- kirpiklerinin altından kısık lambalar gibi ışıyan gözlerine, çerçevesine sığmayan munis, sokulgan ve hüzünlü resimlerine. Lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu. Yaz başıydı gittiğinde. Sersemletici bir rüzgar gibi geçmişti Mayıs. Seni bir şiire düşündükçe kanat gibi, tüy gibi, dokunmak gibi uçucu ve yumuşak şeyler geliyordu aklıma. Önceki şiirlerimde hiç kullanmadığım bu sözcük usulca düşüyordu bir kağıt ak- aklığında. Belki de ilk kez giriyordu yazdıklarıma, hayatıma.
Yaz başıydı gittiğinde. Bir aşkın ilk günleriydi daha. Aşk mıydı, değil miydi? Bunu o günler kim bilebilirdi? Eylül'de aynı yerde ve aynı insan olmamı isteyen notunu buldum kapımda. Altına saat on altı sıfır sıfır diye yazmıştın. Ve saat on altı sıfır dörtte onu bulduğumda. Daha o gün anlamalıydım bu ilişkisinin, ilişkinin yazgısını, takvim tutmazlığını, aramızda bir düşman gibi duran zamanı. Daha o gün anlamalıydım. Benim sana erken, seni bana geç kaldığını. Gittin. Koca bir yaz girdi aramıza. Yaz ve getirdikleri. Döndüğünde eksik, noksan bir şeyler başlamıştı. Sanki yaz birbirimizi görmediğimiz o üç ay alıp götürmüştü bir şeyleri hayatımızdan. Olmamıştı. Eksik kalmıştı. Kırılmış bir şey onarır gibi başladık yarım kalmış arkadaşlığımıza. Adımlarımız tutuk, yüreğimiz çekingen, körler gibi tutunuyor, dilsizler gibi bakışıyorduk. Sanki ufacık bir şey olsa birbirimizden kaçacaktık. Fotoromansız, çürüksüz, hilesiz, klişesiz bir beraberlikti bizimki. E zamanla gözlerimiz açıldı. Dilimiz çözüldü. Güvenle ilerledik birbirimize. Gittin. E şimdi bir mevsim değil, koca bir hayat girdi aramıza. Biliyorum, ne sen dönebilirsin artık, ne de ben kapıyı açabilirim sana. Şimdi biz neyiz biliyor musun? Akıp giden zamana göz kırpan yorgun yıldızlar gibiyiz. Birbirine uzanamayan, boşlukta iki yalnız yıldız gibi. Acı çekiyor ve kendimize gömülüyoruz. Bir zaman sonra batık bir aşktan geriye kalan iki enkaz olacağız yakın, yalnızca. Kendi denizlerimizde sessiz sedasız boğulacağız. Ne kalacak bizden? Bir mektup, bir kart, birkaç satır ve benim su kırık dökük şiirim. Sessizce alacak yerini nesnelerin dünyasında. Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden?
Bizden diyorum, ikimizden. Ne kalacak? Şimdi biz neyiz biliyor musun? Yıkıntılar arasında yakınlarını arayan öksüz savaş çocukları gibiyiz. Umut ve korkunun hiçbir anlam taşımadığı bir dünyada bir şey bulduğunda neyi ne yapacağını bilemeyen çocuklar gibi. Artık hiçbir duygusunu anlamayan çocuklar gibi. Ve elbet biz de bu aşkla büyüyecek. Her şeyi bir başka aşka erteleyeceğiz. Kış başlıyor sevgilim. Hoşnutsuzluğumun kışı başlıyor. Bir yaz daha geçti hiçbir şey anlamadan. Oysa yapacak ne çok şey vardı. Ve ne kadar az zaman. Kış başlıyor sevgilim. İyi bak kendine. Gözlerindeki usul şefkati teslim etme kimseye. Hiçbir şeye. Upuzun bir kış başlıyor sevgilim. Ayrılığımızın kışı başlıyor. Giriyoruz kara ve soğuk bir mevsime. Kitaplara sarılmak, dostlarla konuşmak, yazıya oturup sonu gelmeyen cümleler kurmak, camdan dışarı bakıp puslu şarkılar mırıldanmak. Böyle zamanlarda her şey birbirinin yerini alır. Çünkü her şey bir o kadar anlamsızdır. İçinizdeki ıssızlığı doldurmak, doldurmaz hiçbir oyun. Para etmez kendinizi avutmak için bulduğunuz numaralar. Bir aşkı yaşatan ayrıntıları nereye saklayacağınızı bilemezsiniz. Çıplak bir yara gibi sızlar paylaştığınız anlar, eşyalar. Gözünüzün önünde durur birlikte yarattığınız alışkanlıklar. Korkarsınız sözcüklerden, sessizlikten de. Bakamazsınız aynalara. Çağrışımlarla ödeşemezsiniz. Dışarıda hayat düşmandır size. İçeride odalara sığamazken siz, kendiniz bir ayrılığın ilk günleridir daha. Her şey asılı kalmıştır bitkisel bir yalnızlıkla. Gün boyu hiçbir şey yapmadan oturup kulak verdiğiniz saatin tiktakları kaplar tekin olmayan gö- göğsünüzü. Geçici bir dinginlik, düzmece bir erinç, suyu boşalmış bir havuz, fişten çekilmiş bir alet kadar tehlikesiz bakınıp dururken duvarlara, boş bir çuval gibi, çalmayan bir org gibi, plastik bir çiçek, unutulmuş bir oyuncak, eski bir çerçeve gibi. Hani unutsam eşyanın gürültüsünü, nesnelerin dünyasında kendime bir yer bulsam dediğimiz zamanlar gibi. Kendimizin içinden yeni bir kendimiz çıkarmaya zorladığımız anlar gibi. Yeni bir iklime, yeni bir kente, bir tutukluk haline, bir trafik kazasına, Başımıza gelmiş bir felakete, işkenceye çekilmeye, ameliyata alınmaya, kendimizi hazırlar gibi, yani dayanmak ve katlanmak için silkelerken bütün benliğimizi ama öyle sessiz baktığımız duvarlar gibi olmaya çalışırken ve kazılmış görünürken derinliğimize ne zamanki yeniden canlanır bağışlamasız benliğimizde bir anın, yalnızca bir anın bütün bir hayatı kapladığı anlar ve o tiktaklar kadar önemsiz kalır şimdi. Hayatımıza verdiğimiz bütün anlamlar. Denemeseniz de bilirsiniz. Hiç yakın olmamışsınızdır intihara bu kadar. Bana zamandan söz ediyorlar. Gelip size zamandan söz ederler. Yaraları nasıl sardığından ya da her şeye nasıl iyi geldiğinden. Zamanla ilgili bütün atasözleri gündeme gelir yeniden. Hepsini bilirsiniz zaten. Bir işe yaramadığını bildiğiniz gibi. Dahası onlar da bilirler ama yine de güç verir bazı sözler, sözcükler. Öyle düşünürler. Bittiğine kendini inandırmak, ayrılığın gerçeğine katlanmak, sırtınızdaki hançeri çıkarmak, yüreğinizin unuttuğunuz yerleriyle yeniden karşılaşmak kolay değildir elbet. Kolay değildir bunlarla baş etmek. Uğruna iç, içinizi öldürmek. Zaman alır. Zaman. Alır sizden bunların yükünü. O boşluk dolar elbet. Yaralar kabuk bağlar. Sızılar diner. Acılar dibe çöker. Hayatta sevinecek şeyler yeniden fark edilir. Bir yerlerden bulunup yeni mutluluklar edinilir. O boşluk, o boşluk doldu sanırsınız. Oysa o boşluğu dolduran eksilmenizdir. Gün gelir bir gün, başka bir mevsim, başka bir takvim, başka bir ilişkide o, o eski ağrı ansızın geri teper. Dilerim geri teper. Yoksa gerçekten bitmişsinizdir. Zamanla yerleşir yaşadıkların. Yeniden konumlanır, çoğalır, anlamları, önemi kavranır. Bir zamanlar anlamadan ya da yaşadığın şey çok sonra değerini kazanır.
Yokluğu derin ve sürekli bir sızı halini alır. Oysa yapacak hiçbir şey kalmamıştır artık. Mutluluk geçip gitmiştir yanınızdan. Her şeye iyi gelen zaman sizi kanatır. Ölmüş saadeti karşılaştırır yaşayan mutsuzlukla. Günlerin dökümünü yap. Benim senden, senin benden habersiz alıp verdiklerini. Kim bilebilir ikimizden başka. Sözcüklerin ve sessizliklerin yeri iyi ayarlanmış bir ilişkiyi, duyguların birliğini, bir aşkı beraberlik haline getiren kendiliğindenliği. Yani günlerimiz aydınlıkken kaçırdığımız her şeyi bir düşün. Emek ve aşkla güzelleştirilmiş bir dünya. Şimdi ağır ağır batıyor ve yokluğa karışıyor orada. Ölmüş saadeti karşılaştır yaşayan mutsuzlukla. Bunlar da bir işe yaramadıysa demek yangında kurtulacak hiçbir şey kalmamış aramızda. Bu şiire başladığımda nerede, şimdi neredeyim? Solgun yollardan geçtim. Bakışımlı mevsimlerden. İkindi yağmurlarını bekleyen yaz sonu hüzünlerinden. Gün günden puslu pencerelere benzeyen gözlerim geçti her çağın bitki örtüsünden. Oysa şimdi içimi yıkanmış taşlığından bakarken dünyaya, yangınlarda bayındır kentler gibiyim. Çiçek adlarını ezberlemekten geldim eski şarkıları. Sarhoşların ve suçluların unuttuklarını hatırlamaktan, uzak uzak yolları tarif etmekten, haydutluktan ve melankoliden, giderken ya da dönerken atlanan eşiklerden. Duyarlılığın gece mekteplerinden geldim. Bütünlemeli çocuklarla geçti. Gençliğimin rüzgara verdiğim yılları, dokunmaların ve iç dökmelerin vaktinden geldim. Bu şiire başladığımda nerede? Şimdi neredeyim? Yaram vardı. Bir de sözcükler. Sonra vaat edilmiş topraklar gibi sayfalar ve günler. Işık istiyordu yalnızlığım. Kötülükler İmparatorluğu'nda bir tek şiir yazmayı biliyordum. İlerledikçe kaybolup gittim bu şiirin derinliklerinde. Aşk ve acı usul usul eriyen bir kandil gibi söndü. Daha şiir bitmeden. Karardı dizeler. Aşk bitti. Soldu şiir. Büyük bir şaşkınlık kaldı o fırtınalı günlerden. Daha önce de başka şiirlerde konaklamıştım. Ne ağır sınavlar vermiştim değişen ruh iklimlerinde. Aşk yalnız bir operadır, biliyordum.
Operada bir gece uyudum. Hiç uyanmadım. Her adımda boynumdan bir lar düşüyordu. El kadar gökyüzü, mendil kadar ufuk. Birlikte çıkılan yolların yazgısıdır. Eksiliyorduk. Mataramda tuzlu suyla oteller kentinden geldim. Her otelde biraz eksilip biraz artarak, yani çoğalarak tahvil ve senetlerimi intiharlarla değiştirenlerin birahaneler ve bankalar üzerine kurulu hayatlarında ağır ve acı tanıdıklarından geçerek geldim. Terli ve kirliydim. Sonra tımarhanelerde tımar edilen ruhum maskeler ve çiçekler biriktiriyordu. Linç edilerek öldürülenlerin hayat hikayelerini de, korsan yazıları, kara şiirleri, gizli kitapları ve açık hayatları seviyordu. Buraya gelirken uzun, uzak yollar için her menzilde at değiştirdim. Atlarla birlikte terledim yolları ve geceleri. Ödünç almadım hiç kimseyi, hiçbir şeyi. Çıplak ve sahici yaşayıp, çıplak ve sahici ölmek için. Panayır yerleri, panayır yerleri, ölü kelebekler. Sonra dünyanın bütün sinemalarında bütün filmleri seyrettim. Aşkın bir yolu vardır. Her yaşta başka türlü geçilen. Aşkın bir yolu vardır. Her yaşta biraz gecikilen. Gökyüzünde yalnız bir yıldız arar gözler. Gözlerim. Aşkın kuzey yıldızıdır bu. Yazları daha iyi görülen. Ben, öteki, bir diğeri ona doğru ilerler. İlerlerim. Zamanla anlarsın bu bir yanılsama. Ölü şairlerin imgelerinden kalma. Sen de değilsin, o da değil. Kuzey yıldızı. Daha uzakta. Yeniden yollara düşerler. Düşerim. Bir şiir yaşatır her şeyi. An- yaşamın anlamı solduğunda ben yoluma devam ederim. Bitmemiş bir şiirin ortasında darmadağınık imgeler, sözcükler ve kafiyeler. Yaşamsa yerli yerinde. Şimdi her şey dolu dizgin ve çoğul. Şimdi her şey kesintisiz ve sürekli bir devrim gibi. Şimdi her şey yeniden, yüreğim o eski aşk kalesi. Yepyeni bir mazi yarattı sözcüklerin gücünden. Dönüp ardıma bakıyorum. Yoksun sen. Ey sanat. Her şeyi hayata dönüştür.